Sonrası artık Asiye'nin kendine kalıyor.
Nasıl?
Asiye direnecek. Başka fabrikalara gidecek, durmadan deneyecek. Başka bir iş bulmaya çalışacak.
Sanırsam bu söylediğiniz yeni bir çözüm olmuyor. Öyle değil mi?
Evet. Aslında öyle binlerce çözüm yolu yoktur hayatta. Asiye yaşamak için çalışmaya mecburdur.
Haklısınız. Asiye de inanılmaz bir güçle direndi. 6 ay durmadan iş aradı. Parası yoktu. Bitmişti. Sığınacak bir yeri de yoktu. Fakat Asiye hep direndi. Bir gün bir sokak başında durmuş, karşıdaki mezeci dükkanının vitrinine bakıyordu. 3 günden beri boğazından sudan başka bir şey geçmemişti. Açlık dünyanın en büyük acısı olmalı.
Seni hırsız orospu seni! Deminden beri seni görmedim mi sanıyorsun ha?
Bırak beni!
Şimdi seni polise teslim edeyim de bir temiz sopa çeksinler sana. Seni kaltak seni!
Bırak beni, bırak!
Vay gülüm vay, niye bırakıyormuşum? Hem hırsızlık yap hem de...
Ben hırsız değilim.
Ya nesin?
Açtım. Tam 3 gündür hiçbir şey yemedim. Elini ayağını öpeyim, beni polise verme. Borcum olsun, vallahi gelir öderim.
Ya aklın sıra kandıracaksın beni ha?
Müslümansan inan. Açtım, dayanamadım. İlk defa yaptım. Kur'an çarpsın. Elini ayağını öpeyim, bırak beni.
Yani senin kimin kimsen yok mu?
Yok, çoluk çocuğunun başı için.
Dur bakalım, acele etme. Kimin kimsen evin yok mu senin? Aç mısın? Demek seni polise teslim etmeyeyim öyle mi? Dur bakalım.
Ne yapıyorsun? Niye kapıyorsun kapıyı?
Polis gelinceye kadar burada kalacaksın. Bir telefon edelim mi? Bir edelim bakalım.
Ne olursun. Allah'ını seversen yapma.
Ne güzel kızsın sen böyle. Karnın aç mı senin? He? Sana yemek vereyim mi? Gel bak. Hangisinden istersen ye. Ye korkma ye.
Yiyeyim mi? Polise vermeyecek misin beni?
Al ye. Hadi durma. Hangisini canın isterse.
Bırak beni, ne istiyorsun?
Sus, sesini çıkarma. İstediğin kadar ye. Polise de haber vermeyeceğim. İnat etme. Herkesle yediğin boku benimle de yesen kıyamet mi kopar? Bu yolun yolcususun işte. Beni mi kandıracaksın?
Değilim. Ben böyle birisi değilim. Açım sadece.
Para da vereceğim sana. Sus, ağlama artık. Polise vermem seni. Hadi ye. Ağlama, sana lokantadan yemek de getirtirim. Ye, senin gibi güzel bir kız böyle aç kalır mı hiç? Hadi ye.
Bundan sonra artık ne yapabilir? O da annesinin yoluna gidecek ister istemez. Hiç tanımadığı, görmediği erkeklerle yatmak zorunda kalacak. Direnmesini beceremedi. Ölsün daha iyi belki de böyle bir hayattan. Doğru, doğru tabii. Hiç kimseye ölmesini söylemeye hakkımız yok. Ama bir türlü kabul edemiyorum. Bir kadının para karşılığında bir erkekle yatmasını kabul edemiyorum. Elimde değil.
Şakanın bokunu çıkardı hıyar. Sen git de ananı mıncıkla lavuk.
Kesin ayol!